Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz, bu kadar. Ya başlığa yazacağım oyunun ismini. Şimdi takım çalışmalı bir oyun var. Kısaca o kadar yani. Bilmiyorum, hiç oynamadım. Öğretici, bakalım. Bu ne? Kırmızıda bir adım. Aç. Tamam. Şimdi bu ne? Arkadaşının geçmesine izin vermek için bas. Tamam, geçti. Buradan geçiyoruz. Bir oyuncu kalır, bir oyuncu geçer. Umarım beni düşürmez. Ona bas. Tamam. Allah. 3 kişi oynuyoruz ama bir sıkıntı olmaz umarım. Ne yaptın ya? Ah. Al. İyi oldu. Dur dur, geçebiliyoruz sanki. Bastım. Allah. Hadi be. Geçtim. Hop. Hop. Bir bas. Ya. Şuradan geçiyorum. Şuradan geçiyorum. Ben şuraya bir geçeyim ya. Evet arkadaşlar, buraya geçtik. Şimdi ben bunun üstünden çıkacağım galiba. Dur bir. Dur dur. Çekil bir. Çık. Mavi tuşa bas. Bas bakayım mavi tuşa. Gel. Çabuk gel. Çabuk. Çabuk gel. Ya ben mi yapayım? Allah. Sen çabuk gelsene. Allah, ben girdim vallahi. Tamam, ikinci bölüme geçelim. Hadi bakalım. Evet, ikinci bölüm. Bas şuna. Bas. Niye olmadı? Bastım. Allah, bırakacakmışız. Bas şuna. Bırak. Gel. Allah. Gel. Ya niye düşüyorsun? Al. Geldim. Hadi. Ben şuraya bir geçeyim ya. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Şuraya geçtik. Hadi bakalım. Hadi zıpla zıpla, tamam. Şuradan pembe. Geldi.
Şurada bir tuş var. Şuna bastım. Burası açıldı. Beni bekle. Tamam, koş. Koş. Yapabilirim. Wee. Wee. Evet. Şimdi bastım ona. Tamam, geçeyim, bekle beni. Tamam. Nasıl geleceksin? Orada bir yer mi var? Yok. Allah, ne yaptın ya? Geç. Hadi be. Allah, burada kaldım. Tamam. Aa, anladım. Tamam. Geç. Geç geç. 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 Yine bas tekrar. Tekrar bas. Heh. Tekrar bas. Bir zıpla bas. Hadi. Ah, ben buraya bir geçeyim. Evet arkadaşlar. Bu adam bir durmuyor. Hadi bastım. Geç. Geçsene. Geç. Geçmiyor ya. Al. Geç geç koş. Ha, bu bir geçsin var ya. Evet arkadaşlar, onun yerine başka birini getirdim. Şimdi niye bir şey oldu? Ha, dondu, tamam. Bas ona. Tamam. Şimdi geçiyorum. Geçtim. Şimdi şuradan geçeceğim. Düşme sakın. Hayır. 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 Evet, bu sefer 3 kişiyiz. Niye açılmadı? Çabuk geç. Tamam. Şimdi şuradan geçelim. Ben oradan yolu açtı. Şimdi kaydıraktan kayacağız. Kay. Wihii. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burada 4 kazanmaya bir tane pet alabiliyoruz.
Yukarıda da bazı şeyler var. Şuradan yumurta alalım. E miydi, R miydi, T miydi karıştırdım. Ya hadi. R mi? T mi? Hı, dondu. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver. Allah. Aha açıyorum. Hadi. Açıl. Arkadaşlar ben sizi bekleyeceğim. Ben sizi bekletmeyeceğim ya. Toprak adam çıktı. Hadi bakalım toprak adam. Hadi. Bir hız katıyormuş. %20 daha fazla galibiyet kazanabiliyormuşuz. Hadi diğer bölüme geçelim. Gökkuşağı. Şu üstte var mesela. Üsttekine bakacağım. He, dördüncü seviyeyi tamamlamam gerekiyor. O zaman dördüncü seviye bu. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı anladım. Şuraya basıyoruz. Ya da yok. Şöyle yapalım. Şurayı, şu kutuyu alalım şöyle. Şöyle. <laughs> Ha, düşecek. Hadi be. Alalım şunu. Şşş, Allah. Hayır, hayır, düşme, düşme. Tamam şuradan. Şu yol doğruymuş. Burada diyor ki hangi yol gerçek diyor. Tamam. Aa, bitmesini bekleyeceğim. Şimdi gidelim o sırada. Tamam. Koş. Koş. Hayır düşme. Düştü. Düştü ya. Arkadaşlar ben sizi bekletmeyeceğim. Evet arkadaşlar yaptım. Şunu şuraya bastıracağız. Bas artık. Basar mısın? Ya kendi kendime buraya kadar geldim yani. Kutu falan kullanmadım yani. Kutu falan. Aslında kutu kullandım ya. Neyse. Sadece kutu benim arkadaşım o zaman. Hadi gir şuraya. Ya bassan. Aha. Hadi. Ay evet.
O zaman bonuslara bakalım. Arkadaşlar, şurada adımlar diye bir şey var. Bölüm. Bunu yapacağım. 3 kişi istiyor. Ya ama ben delireceğim. Benim birini bulmam lazım. Kazı. Renkler. Labirent. Labirent. Upper, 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 junior double trip. Whopper, flipper, perfect, perfect toppers. Aa, bir dakika. Neden siyah mı? Ha. Turuncu. Hayır, hayır. Ha. Ben şu kısmı bitireyim. Arkadaşlar ben şu kısmı geçeyim dedim. Ama buraya kadar geldim. Yani sizin için. Şöyle. Hadi. Hadi. Evet. Tamam. Devam edelim. Ya çok bekletiyor ya. Kırmızı sadece bunlar var. Onlar da şey. Onları basınca yanıyoruz. Pembe. Pembe yok. Pembe. Hayır. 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 Geldim sonunda. Şuradan. Hadi. Tamam. Riske atmayacağım. Ya nasıl ya? Arkadaşlar o renk butonları şey basarsak çalışıyormuş. O yüzden o mesela pembe çıktı şu an. Pembeye basmadılar mı pembe çıkmıyor. Şu an pembeye bastılar. Koyu yeşil. Hadi. Az kaldı. Di. Tamam. Bitiyor. Bu da bitsin, videoyu bitireceğim. Yapabilirim. Hadi. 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 Hayda. Hayda.
Yapabilirim. Yapabilirim aslında. Yapayım mı? Ya çok zor. Aşırı zor. Ya kapanıyor. Hadi. Ya yapmak istiyorum. Birinin gelmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar kimse gelmiyor. 2 saattir böyle bekliyorum. Hatta yardım da çağırdım. Bir iki kişi gelmişti ama iki kişi kendileri bitirdiler. Ben kaldım burada. Evet. Evet. Şuna ulaşmaya çalışıyordum. Şöyle. Aa, değdim. Sonunda.
Sizin sayenizde, sizin sayenizde.
Video kaydı başlattığımda değdim. Yoksa hiç değmiyordum. Hadi. Tamam, ikinci kez değdim. Bu da 3. Ya 3. Bana ne, bana ne, bana ne. Tamam. Sinirimi attım. Değmedim. Değeceğim, bana ne. Bana ne. İnat ettim. Değeceğim. Bana ne ya? Facecam açayım mı? Açıyorum. Facecam. Alın size facecam. Alın. Ne istiyorsunuz? Facecam açtım, Allah Allah. Orayı göstermeyin. Dur dur dur, vlog çekmiyorum. Hayır. Hayır. Vlog çekmiyorum. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay, bu kadardı. Ya.